Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, evde genel dövme nasıl yapılır diye çekeceğim. Şimdi bir kağıt alıyorsunuz şöyle. Ben defterimden koparacağım. Böyle. Bunu koparıyoruz. E, sonra istediğimiz bir şekil çizeceğiz. Mesela kalp yapabilirsiniz, çiçek yapabilirsiniz. Ne isterseniz yapabilirsiniz. E, ama ben şey yapmayı düşünüyorum. Çiçek yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Böyle kalem de alalım. Boyalı kalemlerden de çıkıyor. Ama boyasız daha da güzel oluyor bana göre. Aa, boyalı doğru. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, ben gidiyorum. Şimdi ya da ben ne yapayım? Düşüneyim. Kelebek yapacağım. Şöyle bir kelebeğimizi yapalım. Allah. Gitti. Şöyle noktalar yapalım ama çok kırılıyor bu uç. Çok güzel oldu. Şöyle kesiyoruz şöyle. Ama su da lazım onun için. Su ve de peçete lazım. Kalemi niye düştü? Şöyle. Ay. Bu arada hasta halimle size video çekiyorum. Şimdi ben bunu ıslatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, suyumu getirdim. Şöyle serelim de dökülmesin yere.
Böyle ıslattık. Böyle bakın görüyorsunuz. Ben bunu şimdi şuraya yapıştırıyorum. Üstüne peçete koyalım. Biraz da keselim. Allah, çok küçük oldu bu. Böyle birazcık bekletiyoruz. O zamana kadar başka dövmeler de yapalım değil mi? Şimdi ne yapsak? Kelebek yaptık. Ama ben bu arada korona çizmiştim. Korona yapmıştım. Bu arada arkadaşlar maskemizi takıyoruz dışarıya çıkarken. Her yerimizi kapatıyoruz. Ağzımızı açmıyoruz. Şöyle kapatıyorlar insanlar. Böyle hiçbir şey korumuyor. Böyle. Allah, peçete düştü. Alalım hemen. Çıkartalım. Çıkmadı herhalde. Çıktı galiba, çıktı galiba, çıktı galiba. Olmamış. Koronanın üstüne yapmışım. Aa, ben hayalet yapacağım. Hayalet, hayalet, hayalet. Hayalet de hayalet. Karanlık. Şöyle bir hayaletimizi çizelim. Hayalet yapmak çok basit. Biz gözümüzü büyük çiziyoruz. Bir gözünü küçük çiziyoruz. Şunu biraz daha büyütelim. Sonra ağzını böyle dişlerini de çizelim. Bu tam bir hayalete benzemedi iyidir. Böyle altında yapalım. Nasıl bir hayalet oldu? Çok çirkin bir hayalet. Felç geçirmiş hayalet oldu. Böyle hayaletimiz. Dur. Tam hayalete benzemedi. Biraz beklesin şöyle.
Allah, bu ne be? Şöyle bir şey oldu. Hı? Sudan çıkınca öyle oluyor. Şimdi bekliyoruz, bekliyoruz. Çıkartıyoruz. Evet, nereye yapalım? Şuraya yapalım. Hep dövmeleyelim. Bu geçici dövme. Kalıcı dövme değil. Kalıcı dövme asla yaptırmam. Hiç sevmiyorum kalıcı dövmeleri. Küçük kopartayım dedim. Kocaman geldi. Bu birazcık beklesin. Ne yapalım başka? Buldum. Buldum. Böyle love. I love you diye bir şey yapacağım. Böyle şöyle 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 çizeceğim. Hadi be oldu artık. Evet. Ben şimdi I love you çizeyim. Hasta halimle geldim. Allah, I love you olmadı. Bu arada arkadaşlar, Ramazan bayramınız kutlu olsun herkese. Şuradan çizelim. Bu çizmem birazcık zaman alacak. Ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, birazcık çizmeye çalıştım. Bakalım bu dövmemiz olmuş mu? Olmuş gibi gözüküyor ve olmuş. <laughs> İlk dövmemiz çıktı. Şöyle göstereyim şurada. <laughs> Çok komik bir dövme oldu. I love you. I love you'muzu da keselim. Yani love diye yazılıyor. Love. Love. İngilizceyi de biliyorum yani, ona şükür ettim. Allah.
Evet, bunun bir de suyu çıkartalım. Sudan çıkar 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 çıkar. Evet, onu nereye yapalım? Şu avucumun içine yapacağım ya. Avucumun içi. Avucumun içi yapacağım. Şöyle bekliyor biraz, bekliyor, bekliyor. Üstüne biraz daha su katalım mı? Deneyim olacak mı? Bence olur. Olur, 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 olur. Ama çabucak silinir. Avucumun içinde hep yıkıyorum çünkü. Biraz bekleyelim. Hmm. Hayaletime bakar mısınız? Nasıl bir hayalet çizdiğimi? Allah. <laughs> Çıkardım. Olmadı. Sinirliyim şu anda. Boşa harcadım bütün peçeteleri. Çok sinirlendim. Şu ana kadar bir tek hayaletimiz mi oldu? Başka bir de ben e, kalp yapmak istiyorum. Madem Alya olmadı, kalp yapalım dedim. Ama bu sefer avucumun içine yapmayacağım. Bunlar hemen geçiyor. Tabii şu kalemlerle yaparsanız hiç olmaz. Yani yazarsanız olur ama çıkması çok zor olur. Öyle düşünün yani. Eğer çıkmazsa benden değil, belki siz yapamadınız yani. Şöyle çıkartalım burayı. Allah. Heh, oldu. Bu minnacık bir kalp oldu ya. Şuna bakar mısınız? Allah. Allah hocayı boyamamışım. Çok tatlı bir kalp. Çok tatlı. Çok tatlı bir kalp. Çok tatlı. Batırdım suyun içine. Ben bu arada biraz beklettim suda. Avucumun içine yapmadım. Şöyle.
<coughs> Koparmışım. Yapıştırayım buraya. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. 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 Çıktı. Çıktı, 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 çıktı. Yüzüme de mi geldi? Gelmemiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.